Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ve Survival oynuyoruz. Yanımda Ali var. Ali hoş geldin.
Evet, bugün üçüncü bölüm çekeceğiz ve ben kaybolmuştum. Kaybolduğum yerden devam ediyorum.
Evet, sen dur, olduğun yerde dur.
E, biz bir önceki videoyu zorluk modu açık mı?
Sen evet, hayır.
Hayır, buluşana kadar zorluk modunu açmasak mı ya?
Bence de.
Sonra öleceğiz arkadaşlar.
Dur Ali. Sen nereden gitmişsin?
Dur, gayb. Bir tane lavlı bir yer var. Dur. Ben büyücü evini tekrar bulayım. He, onun tam tersine gideyim.
Ben de arıyorum şu an seni.
Büyücü evini ara büyücü.
Tamam.
Büyücü çıkmasın da. <laughs> Çıkarsa da canımız iyi, iyi bir an.
Çıkmaz ki.
Ben niye hızlı gitmiyorum?
Ha doğru.
Dur. Büyücü evi tam buranın ortalarındaydı.
İnşallah kaybolmam ben de.
Kadir fazla uzaklaşma sen köyden, tamam mı?
Tamam.
Yaklaşabildiğin kadar. Büyücü evi aha burada.
Onların tam ters yerine git.
Yok değilmiş. Yanlış anlamışım. Çok karanlık ya.
Dur. Sen hani o tepeye çıkmıştın, oraya gel. Oraya gel.
Hayır hayır hayır.
Neden?
Şey, orası yine uzak.
Ali büyücü evini buldum galiba.
Buldun mu?
Bakıyorum galiba burası. Bu arada nasıl anladık?
Kadir. Bir dakika.
Burası mı?
Köyü bul buluyorum galiba.
Bulursan yaz.
Kadir. Galiba buluyorum.
Çöl, çöl mü buldum?
Hayır. Yok, bulmuyormuşum.
Hayır.
Üf, buluşamadık.
Videoyu izlemiştik, ondan anladık.
Eğer buluşamazsak var.
Ali.
Aha.
Lav mı var orada? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Işık mı var bir yerde?
Sanki öyle geldi. Yok, ışık yokmuş. Ay, cadı evini buldum.
Ben de bir, ben de bir tane tepedeyim.
Dibindeyim hatta şu an.
Hatta koyun buldum.
Ali.
Hı.
Cadı evine gireyim mi?
Ben de lav buldum. Lavın yakınlarında cadı evi vardı.
Ben sana cadı evinin tam yanındayım. Tamam. Dur ben bunun içine gireyim ya.
Uf. Ben acilen bulmalıyım ya seni. Bir buluşamadık. Gitti.
Ne?
Bir buluşamadık gitti yani.
Ali ben kaybettim yolu galiba. Hayır, kaybetmemişim.
Sen cadı evini bul yeter.
Lan cadı evi nerede?
Hmm. Sen iyice uzaklaşmıyorsundur inşallah.
İnşallah.
Ben köyün yakınlarındayım şu an.
Cadı evi. Burada.
Cidden mi?
İyi de senin adın niye çıkmadı?
Ben uzaklaştım, geliyorum. Tamam.
Cadının evinin içine gir. Evinin içinde buluşalım. Hop. Chest var içinde.
Geldim. Mantar yok değil mi? Gördüm. Hadi şimdi gördüm.
Hani. Tamam Kadir gel gidelim.
Dur dur dur.
Gel.
Dur. Yok, ha pardon, yanlış yere geliyorum. Koş koş koş.
Keşke köpeğimiz olsaydı. Cadı evinin yakınlarında ev yapardık. Köpek kulübesi <laughs> yapardık.
Aynen. Sabah oldu ya.
Ama yatak yapabileceğiz.
Ha.
Hmm. Gelirken bir tane daha koyun bulmuştum. Aa dur, bir tane daha yün gerekti değil mi?
Evet.
Sabah oluyor.
Hayır, bir tane de iki tane daha.
Kadir. Zorluk modunu açabilirsin.
Ha, evet.
Dur.
Dur. Köye gidelim öyle.
Aynen. Arkadaşlar daha demin zorluk modu açmadık çünkü zorluk modu açık olsaydı bayağı bir zorlanırdık ya.
Hatta ölürdük.
Aynen buluşana kadar. Ölmemizi istemiyorsanız yani.
Aynen. Tamam. Hadi başlatalım. Ay başlatalım diyorum. Zormanını da şey yapalım.
Bari hemen son koşularımı yapayım derken açtı.
<laughs> Aç. <coughs>
E, bizim, biz evimizi karıştırmaz mıyız?
Evet, kum var girişinde.
Bu değil.
Bu yemekhane.
Bu da değil. Bu zaten şey.
Yemekhane. Ben buldum.
Hı, tamam. Oh be.
Mis gibi ev ya.
Sen yemek.
Kokusunu özledim. <laughs> Ali bak cadı evinden neler aldım. Süs durur. Nereye koyalım, koyalım bunu?
Dur. Bekle bekle bekle.
Bu şuraya koyalım mı?
Nereye?
Buraya. Buraya böyle.
Oo.
Çok tatlı duruyor. Benim sesimi ne karıştırıyor? Şimdi kılıcım kalsın bende. Yemekleri yemekhaneye. Orada tahta olayım. Tahtaya dönüştüreyim.
Şey, ortak sandığı.
Ben de yemek yapayım. Yemekhane san sandığında şey var mı?
Ne? Elma.
Bir şeyler.
Ha var.
Kim neler var? Hepsini yiyeceğim.
Ne? İyi geliştik he. Az kalsın kayboluyordun sen. Sırada evine gitmemize gerek yok. Değil mi? Gitmeyelim de zaten. Onu yasadıktan sonra
Aynen.
<coughs> pis hayvan eti şey pişiriyor mu?
Hayvan eti. He, pişirdim. Aldım hepsini. <laughs>
Ali bir tane pis hayvan eti, şunları tahtaları koyayım. Allah.
Tamam.
Ali senin ya, adın yalnız A, A, A L T N adam. I yok.
Bir şey olmaz.
Yeni fark ettim he. Bak şuraya baktım. U nerede ya?
Tamam. Eve giremiyorum. Ah, birazcık oturayım ya.
Tamam. Ben ben de geleyim.
Dur. Ben ortak chest için bir şeyler koyayım.
Ben de geleyim, sohbet ederiz. Yalnız geceliğin bizim işimiz zor.
Kadir, boş boş durmayalım. Madene gidelim mi? Madene gidelim değil mi? Taş toplamak için falan. Taşa da ihtiyacımız var yani. He?
Neden? Ali bizim ilk önce yatağa ihtiyacımız var.
Aynen. Dur.
Arayalım. Sakın uzaklaşmayalım çok.
Kadir yatak yapabiliyoruz.
Ne? Ali. Adamın dibisini nereden buldun lan yine?
Unuttum.
Ben de bir tane getiriyorum.
Tek tek yapıyorum ya.
Bir tane getiriyor muyum?
Tamam. Ah, uh.
Kapıyı açık unutmuşsun. Ah.
Sağ ol.
Ne vuruyorum?
Yatağımız bu, bu evde mi olsun? Bu evde olsun ya.
Bu ev küçük kaldı ama.
Bir şey olmaz. Şu ortası üstelik boş durdu. Baksana.
Dursun. Ya nasıl geçeceğiz yatağın üstüne basıp. Bir de yatakhane olsun.
İşte ben onu demiştim ya bir ara.
Yatakhane, yatakhane.
Oraya bahçe.
Bak şey bak. Bu. Bu.
Bu. Büyük evimde. Evet. Bunun kafa kafası nerede diyecek.
Kapısı. Oo, güzel ev.
<laughs> Aynen.
Burası ana ev olsa e, bu kadar büyük evi yeter. Şimdi yaptık.
<laughs>
Öf, kır şunları ya. Küçük bir eve taşınalım.
Bu benim yatağım.
<laughs> Kocaman ev. Gel küçük evleri yapalım.
Burası da çok küçük.
Aynen. Masa olmasa iyiydi. <laughs>
Masayı kıralım.
Of boş ver.
Kıralım. Masa yok mu?
Bunun kapısı nerede?
Bu evde masa yoktur inşallah.
Var.
Bak. Bahçeli ev. Olmazsa bahçeli evde uyuyacağız. Dur.
Bizim ev, evin yakın. Aa bak şurada bir tane daha ev var. Şuraya bakmamıştık.
Ali.
Yok bu.
Burada merdiven var.
Bu bayağı büyük gibi.
Burada da
Evet bu.
burada da merdiven var. Dur, bu masasıdır inşallah.
Bu da masalı. Öf Kadir. Nereye uyuyalım söyleyeyim mi?
Nereye?
Bilmiyorum. <laughs>
Ali masayı kıralım en iyisi.
Aynen. Kadir yakın bir yerde olsun.
Gel benim üstüme. Yalnız direkt şeyi koydum.
Ben yapmadım.
<coughs> Bak burası mı? Aa dur.
Of bak şu büyük gibi. Evet bu.
Masası falan. Merdiveni var işte.
Aynen. Burası gözcülük evi olsun.
Aa dur. Bak ben buraya koyarım. Sen de buraya koyarsın. Bak buraya. Böyle.
Tamam. Burası mı olsun?
Hı. Büyücülük evimde. Bütün köyü görebiliyorum lan buradan.
Of.
Manzara çok güzel. Neyse.
İleriki bölümlerde belki taşınırız köyden.
<laughs> Aynen.
Köyden başka nereye taşınırız? Of.
Çok güzel yalnız. İlk kez video çekerken
Bu kadar şanslı çıktık.
aynen. Video bitirelim mi?
Tamam.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Daha çok böyle video gelmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.